Merhaba arkadaşım. Bugün sana Herbalife'ın en sevdiğim ürünlerinden birisi olan Heartwell'i anlatacağım. Heartwell ana bileşeni yulaf beta-glukanından oluşan besleyici bir içecek tozudur. Yulaf beta-glukanı kan kolesterolümüzün dengede tutulmasını sağlar. Heartwell aynı zamanda sindirim sistemimizin merkezinde ince bağırsaklarda çalışır ve kolesterolün vücutta emilmeden kontrollü bir şekilde dışarı atılımını sağlar. Böylece yüksek kolesterole bağlı kalp krizi riskini de azaltmış olur. Aynı zamanda sizin beslenme alışkanlıklarınıza bağlı olarak almış olduğunuz fazla şekerin de vücuttan atılımını sağlar. Heartwell'in içerisinde şeker yoktur, yapay tatlandırıcı içermez ve protein bakımından zengin olan bir üründür. Bir ölçeği 25 kaloridir. Lif bakımından da zengin olan bir üründür. Bir ölçeği de 3 gram lif vardır. Biz bunu günde 2 ölçek kullanırız ve gün boyunca 6 gram lif almış oluruz. Heartwell lif bakımından zengin olan bir ürün olduğu için isterseniz kontrollü bir şekilde kolesterolünüzü dengede tutabilirsiniz. İsterseniz de kronik kabızlık sorunu yaşıyorsanız Heartwell'i muhakkak kullanmalısınız. Çünkü içeriğindeki lif oranı fazla olduğu için sindirim sisteminizin düzenli ve dengeli bir şekilde çalışmasını sağlar. Heartwell kesinlikle kimyasal bir ürün değildir. İlaç niteliğinde olan bir ürün değildir. Tamamen bitkiseldir ve yulaf kepeğinden elde edilir. Kullanımı da çok basittir. Sabah akşam kullandığımız shake'in içerisine içeriğindeki ölçü kaşığıyla bir kaşık atarak kullanabilirsiniz. Ya da su, süt, meyve suyunun içerisine 2 ölçek atarak da kullanabilirsiniz. Eğer kronik kabızlık sorunu yaşıyorsanız ve kolesterolünüzü dengede tutmak istiyorsanız muhakkak Heartwell'den yararlanmalısınız. Kendine çok iyi bakıyorsun. Kocaman öpüyorum seni.